İki müfettiş görevlendirildi. Ne için? Soruşturma başlatıldı, inceleme daha doğrusu başlatıldı. Peki ne için? Kime karşı inceleme başlatıldı? Mesela kimlerin görüşleri alınacak? Mesela bakan yardımcısının görüşü alınabilir mi? Çünkü orada Barzani'nin yanı başında oturan isim Münir Karaloğlu. Yani İçişleri Bakan Yardımcısı ve vali yanında, vali yapmış bu sempozyumu zaten. Şimdi dolayısıyla valinin uhdesinde gerçekleşen bir sempozyumda gelen konuğun yanı başındaki korumalar, oradaki hareketlilik bu fark edilmiyor olabilir mi? Ve bir yandan da dedik ya, Barzani'nin ofisinden gelen o açıklama, o cevapta bir şey var. Buyursunlar bakalım efendim. Orada çünkü İçişleri Bakanlığı'na belki sorulması gereken bir mevzu daha var orada. Çünkü bir protokolden bahsediliyor. Dün de hatırlarsınız son dakika bilgisi olarak vermiştik. Size de iletmiştik sevgili izleyiciler. Deniliyor ki tüm güvenlik detayları ve tedbirleri bu bölgeyle Türkiye'nin, Kürdistan bölgesi diyorlar efendim kendi ifadeleri, Türkiye'nin ilgili kurumları arasındaki protokol mutabakatına göre uygulanmıştır. Yani Irak'ın kuzeyindeki Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile diyor, Türkiye'nin ilgili kurumları arasında bir protokol mutabakatı vardır. Buna göre bu güvenlik tedbirleri uygulanmıştır. Bu protokol mutabakatı her neyse bunu da İçişleri'nin açıklaması gerekmez mi? Yani belli ki böyle bir şey var. İçişleri mi ilgileniyor, Dışişleri mi, kim ilgileniyorsa bir bakalım bu protokolde ne var? Var mı gerçekten böyle uzun namlulu silahla gelebilir mi mesela herhangi bir ülkenin yani işte Irak'ın kuzeyindeki o yönetimin güvenlik güçleri bu şekilde gelebiliyorlar mı? Uzun namlulu silahla giriş yapabiliyorlar mı? Bu normal mi gerçekten? Böyle bir protokol var mı yok mu? Şimdi burada böyle ifade ediliyor. İçişlerinden de kimse çıkarıp hayır var olan protokol bakın budur, öyle de bir şey yoktur, yanılıyorsunuz, hiç öyle bir şey yok demedi farkındaysanız. Şimdi ne var burada? Bu protokolü bir bilelim, bir görelim değil mi öncelikle? Dediğimiz gibi bunun yanı sıra İçişleri Bakanlığı işte diyoruz bir inceleme başlattığını söylüyor da işte orada bakan yardımcısı hemen Barzani'nin yanı başında ve kardeşlik, dostluk vesaire vesaire şeyler söyledi, açıklamalar yaptı. Herkes maşallah çok mutlu zaten yani gördüğünüz gibi. Dolayısıyla vali de, bakan yardımcısı da değil mi? Orada bir yandan da dün Ömer Çelik bir tepki gösteriyor. Bu yaşananların, bu sözlerin ne kadar yakışıksız olduğunu dile getiriyorlar. Devlet Bey'e yönelik Barzani ofisinden gelen açıklamalara haklı olarak tepki gösteriyorlar. Peki şurada bir de Arslan Tatar var. Barzani'ye yönelik öyle sözler söyledi ki yani kimse çok sevdiği bir insanı bile bu kadar övmez herhalde. Kürtlüğü sizden öğrendik biz vesaire aman aman diye böyle muazzam bir şekilde, muazzam bir şekilde böyle acayip bir sevgi gösterisinde bulundu. Şırnak Milletvekili AKP'nin. AKP'nin sözcüsü Ömer Çelik hiçbir şey söylemedi.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da tepki gösteriyor işte bu yaşananlara, Devlet Bahçeli'ye yönelik bu söyleme karşı bir tepkisi var, kabul edilemez olduğunu dile getiriyor. Peki Barzani'ye yönelik AKP milletvekilinin bu kadar çok aşırı sitayişle bahsetmesi normal mi mesela? Bu aldık kabul ettik mi diyelim? Bu normal midir? Bunu normal karşılıyor mu Adalet ve Kalkınma Partisi, Sayın Cumhurbaşkanı, sözcüsü vesaire, değil mi? Bunlar önemli. Biz bir türlü bu soruların yanıtlarını da bulmuyoruz farkındaysanız. Yani halen böyle bir belirsizlik var. İçişleri de böyle. Biz araştırıyoruz, inceliyoruz diyor. Neyi araştırıyoruz tam olarak? İçişlerinin de bir incelemesi var da İçişlerinin de incelemesinde de bir farkındaysanız kimi inceleyecek? Yani bakan yardımcısını mı inceleyecek? Müfettiş İçişleri Bakanlığı'ndan zaten. Dolayısıyla bir gariplik söz konusu burada. Keşke net olarak şu protokol neymiş bir açıklasalar da bir bilsek. Buradan da çünkü Türk güvenlik güçleri gidiyorlarmış da onlar için de herhangi bir kısıtlama yokmuş vesaire. Bakın açıklamada buna dair şeyler de söylüyorlar. Türk üst düzey yetkilileri ne zaman bu bölgeyi ziyaret etse diyorlar, Türkiye'nin özel kuvvetleri de geliyor. Herhangi bir problem yaşanmıyor. Peki Türkiye'nin özel kuvvetleri gidiyor da uzun namlulu silahlarla falan mı gidiyor? Üniformalı olarak mı gidiyor mesela? Ya, yoksa tabancayla mı gidiyor? Çünkü gidiliyorsa korumalar tabanca kullanabiliyorlar, onu götürebiliyorlar vesaire. Ya iki taraf arasında bir protokol olduğunu söylüyor. İçişleri bu protokolü bir açıklasa bize. Ya da Dışişleri mi acaba açıklama yapmak durumunda, bakalım. Yani iki bakanlıktan biz iki gündür Devlet Bahçeli'nin sözleri üzerine Barzani mesaj verdi, yanıt verdi diye o yakışıksız yanıt üzerinden bir açıklama görüyoruz. Başka bir şey değil farkındaysanız. Durum budur. Protokolü sormaya devam. Belki birileri bir açıklama ihtiyacı hisseder. Bir de şimdi İçişleri Bakanı kim? Ali Yerlikaya. Yani MHP lideri dün biraz söyledik ya, Ali Yerlikaya ile çok yıldızı barışmıyor gibi, daha öncesinde de böyle tepkisi olduğunu, işte valiler kararnamesi üzerinden Ali Yerlikaya'ya da tepkisi olduğuna dair haberleri iletmiştik, hatırlayacaksınız. Biraz da orayı mı hedef alıyor acaba? Oraya mı, hani isim vermiyor ama ona mı işaret ediyor diye konuşuyorduk ya. Derken Süleyman Soylu da yine bu topa girdi. Süleyman Soylu bir önceki İçişleri Bakanı biliyorsunuz, Ali Yerlikaya öncesinde. Yani onda da bir şey var ama orada kim sorusuna o da cevap vermiyor. Ama yani şey gibi, adı lazım değil, baş harfi Ali Yerlikaya mı acaba diyorsunuz. Şöyle, söylenen hadsiz sözler ülkemize, milli beraberliğimize, bölgesel barışımıza kurulan bir tezgahtır diyor. Farkındayız. Devlet Bey'e söylenenlerden bahsediyor. Sonra diyor ki terörsüz Türkiye'nin adım adım ilerlemesinden rahatsız olanlar son kozlarını oynuyorlar. Şimdi kim bu isimler? Kim bu isimler? Yani valiliğin uhdesinde bir sempozyum, valilik İçişlerine bağlı. İçişleri Bakan Yardımcısı da sempozyuma katılıyor. O çağırmış Mesut Barzani'yi. Şimdi orada Devlet Bahçeli niye kızdı, niye tepki gösterdi? Bir AKP'li milletvekilinin o aşırı sevgi dolu sözleri Barzani'ye karşı. Bir diğeri de işte bu korumalar ne iştir, bu peşmerge uzun namlulu silahlarla ne işi var orada, egemenliği ihlaldir dedi. Peki bunun müsebbibi olarak o zaman İçişleri ne mi gösteriyoruz? Süleyman Bey'in de çok fazla böyle Ali Bey'le ilişkilerin iyi olmadığını biliyoruz. Ali Yerlikaya geldikten sonra özellikle Süleyman Soylu'nun ekibini vesaire tırpanladığına dair çok konuştuk. Çok haberleri, köşeleri okuduk, paylaştık biliyorsunuz. Hani ona bir gönderme midir diye. Diğerleri de zaten devamında da işte Barzani'nin ofisi bu açıklamayı düzeltmelidir minvalinde sözleri var, tepkisi var ama dediğimiz gibi adresi gizli olan bir tepki, böyle çıkarım yapmaya çalışıyoruz. Belki de Ali Yerlikaya'ya söylüyor olabilir, ona hedef alıyor olabilir diyoruz sevgili izleyiciler.